Dostum şimdi izleyeceğin videoda sana borsanın çalışma mantığıyla alakalı bir bilgilendirme videosu izleteceğim. Temel mantığını zaten az çok kafana yatacaktır. Grafikleri de biraz backtest yaparsın. Genel çalışma mantığıyla alakalı. Bu videodan sonra eklemişim, sonunda izlersin. Yalnız borsayı sadece o videodan ibaret düşünme. Bu bilgilerin hepsi bir kompleks bilgi halinde. Bir, birinci eğitim seti, ikinci eğitim seti, üçüncü eğitim seti. Birinci eğitimi almadan ikinci eğitim bir işe yaramaz. İkinci eğitim birinci eğitimi anlamadan işe yaramaz. Yani bu videoda sana genel çalışma mantığını gösteriyorum. Ve bunun hesaplaması, portföy yönetmesi, stratejisi, tekniği hepsi eğitimlerde bir bütündür. Şimdi videoyu dikkatli izle. Kafanda otursun. Bu ücretsiz bir ders. Umarım hayatta bol kazançların olur. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.
Evet, bu konuda bir noktaya açıklık getirmek istiyorum. O da nedir? Şöyle şimdi diyelim ki şurada bir formasyon var. Bu formasyon şuradan hedefine geldi. Tamam. Bu eyvallah. Aldık yer, aldığımız yer, sattığımız yer. Ama bu böyle olmuyor. Bu neden böyle olmuyor? Bak, harmonik formasyonlarda sapma payı var. Şöyle bir muhabbet var. Bu bir harmonik formasyon. Hatta bunu sileyim, büyük bir şey çizeyim. Bak şimdi bu, bunu derste de anlattım. Şimdi yine anlatıyorum. Bu bir harmonik formasyon. Bak bu da onun içinde oluşan bir harmonik formasyon. Tamam mı? Bu da onun içinde oluşan bir harmonik formasyon. Sen bunu burada görmüyorsun. Bu bir yarasa formasyonu ama içi şu, şu işaretlemiş olduğum bir yarasa formasyonu. Ama şu da onun alternatifi olan bir alternatif yarasa formasyonu veya Gartley formasyonu veya anti alternatif yarasa formasyonu. Şimdi formasyonlar şöyle. Bak. Shark var. Shark formasyonu var. Anti shark var. Tamam mı? Anti alternatif shark var. Bu şekilde bunlar olduktan sonra bu formasyonu bozup mesela bet yapabiliyor. Bet'i bozup anti bet yapabiliyor. Veya onu bozup anti alternatif bet yapabiliyor. Bak, iki formasyon, altı farklı kombinasyon. Doğru, doğru mu? Şimdi sen bunu buradan aldın ama neye göre aldın? Buradan da alabiliyorsun, şuradan da alabiliyorsun, şuradan da alabiliyorsun. Mesele bunun otuz sekiz seviyesini göreceği. Sen ona göre paranı ayarlayacaksın. Senin anti-bet'ten alman, anti alternatif şarttan alman, bunların hiçbirinin önemi yok.
Mesele burada bir oluşum olduğunu bileceksin. otuz sekiz seviyesi olduğunu bileceksin. İşleme öyle gireceksin. Yoksa burada şark oluştu. E, formasyon silindi, ne yapacağım? Lan aşağı gelecek, buradan guardle yapacak. Dönecek. otuz sekizini görecek. Gel bakalım grafiğe. Her zaman otuz sekizini görür. Bak şimdi. Bu Bitcoin'in bir dakikalık grafiği. Ne olmuş? Burada düşüş var. Doğru mu? Bu düşüş şuraya kadar düştükten sonra otuz sekizini görmüş. Al. Şöyle çektim. Bak otuz sekizinden dönmüş. Aşağı kadar inmiş oradan sonra. Yine gelmiş. Yine otuz sekizinden dönmüş. Siliyorum. Bak burada bir ters formasyon oluşturdu mesela. Burada ben işleme girdim. Şöyle bir formasyon oluşturdu. Tamam mı?